Milyoner Rakipbul Ligi Isparta'da günün ikinci maçı biraz önce tamamlandı. Namlugücü kazanmasını bildi. Ara verdikten sonra toparlanma aşamasında olan bir takım eski günlerine dönüş sinyallerini verdi diyebiliriz. Eksikleri de var. Bugün gerçekten güzel maç oldu. Karşılıklı güzel goller vardı. Öncelikle e, takım kaptanı Hasan Hüseyin abimizin de ben sizden önce doğum gününü kutlayayım. Kendisi görevde olduğu için, deprem bölgesinde olduğu için. Yani insanlık adına bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum kendisinin özverisi için. Sözü de kime bırakayım bilmiyorum.
Ben başlayayım.
Senle başlayalım Serdar abi, evet.
Ee, bugün güzel bir galibiyet aldık. Ee, güzel bir maç oldu. Geçen de dediğimiz gibi çok uzun bir aranın ardından tekrardan lige başladık. Güzel bir maçtı. Rakibin ayağına sağlık. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, burada bu şekilde bulunmamızın sebebi de komutanımız, kaptanımız Hasan Hüseyin Koçlu'nun doğum günü bugün. Buradan ona takımca doğum günü kutlu olsun diyoruz. Doğum gününü kutluyoruz komutanımızın.
Büyük kaptan, doğum günün kutlu olsun. En kısa zamanda görüşmek üzere. Haftaya bekliyoruz.
Komutanım doğum günü kutlu olsun, nice seneler.
Komutanım doğum gününüzü kutlarım. İnşallah en yakın zamanda görüşmek dileğiyle.
Asus Kaptan, doğum günün kutlu olsun. Gözlerimiz seni arıyor. Bir an önce dönmeni bekliyoruz.
Tekrardan bizler de doğum gününü kutluyoruz. İnşallah sağ salim buraya gelmen nasip olur abi. Sizleri de tebrik ediyoruz. İlerleyen maçlar için başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.